كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Evvela eldivenler için kusura bakmayın. Ellerim üşüdü biraz. Birazdan çıkartacağım. Evvela vefat eden yakınlarımız ve özellikle bu hafta on üç tane şehit verdik. Onlar için inşallah hepsinin ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhati ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel alemin. Allah Celle Celaluhu kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eylesin. Seyyiatlarını hasenata tebdil eylesin. Münker nekirin suallerine kolayca cevap vermeyi onlara nasip eylesin. Allah Celle Celaluhu bu on üç askerimizin kanına giren P K K'nın belasını versin. P Y D'nin belasını versin. Bu işin içinde ne kadar müsebbip varsa hepsinin belasını versin. Allah Celle Celaluhu onları kahru perişan eylesin. Bu on üç tane askerimize sevinen ne kadar zındık varsa Allah Celle Celaluhu onları da kahretsin. Amin. Allah Celle Celaluhu şu P K K'nın başında ne kadar it, yılan, çakal varsa hepsinin leşini böyle önümüze sersin. Amin. Kıymetli kardeşlerimiz, biz her zaman sohbetimizin başında, sonunda bu zındıklara biz beddua ediyoruz. Bak, boşuna mı ediyormuşuz? Biz burada Allah P K K'nın belasını versin derken boşuna mı beddua ediyormuşuz? He? Biz burada Allah P K K'ya, P D'yi, FETÖ'yü, DAEŞ'i kahretsin derken biz boşu boşuna mı söylüyorduk? Niye kardeşim? Bunlar bu vatanın evlatlarına musallat olan namussuz kitapsızlar. Bunlar bu vatana göz diken dinsiz, kitapsız şerefsizlerdir. Biz her zaman söylüyoruz kardeşim. Bunlar bu memleketin iyiliğini istemez. Yok gerilleymiş, yok Kürdistan'mış, yok biz Kürt halkının... Sen Kürt halkına kurban ol. Anladın mı? Kürt halkı ehli sünnettir. Bak menzil var orada. Ne güzel elhamdülillah. Onların hepsi Kürt. Hani nerede? Kürtleri koruyormuş. Kürtler kadar başınıza taş düşsün be. on üç tane orada vatan evladını şehit ediyorsunuz ama kalleşçe, alçakça, namussuzca. Siz işte namussuz, kitapsızsınız. Bir daha söylüyorum kardeşim, hiç de çekinmiyorum. Allah bunları kahru perişan eylesin. Bu on üç tane askerimizin şehit olmasına zerre kadar sevinen kim varsa Allah onları da kahretsin, mahvetsin, helak etsin.
Kim varsa, bunlara kim zerre kadar muhabbet besliyorsa Allah Celle Celaluhu inim inim inletsin. Evet. Çünkü onlar bizim vatan evlatlarımızı şehit ederken sevindiler. Bunların yardakçıları, bunların yandaşları, bunların destekçileri de sevindiler. Evet. Kıymetli kardeşlerim, bu işin şakası yok. Bunlar dinsiz, kitapsız, Marksist, Leninist, bunlarda din, kitap, iman yok. Görmüyor musun? Nice insanları şehit ettiler. Kaç bin vatandaşımız, belki kırk bin oldu. kırk bin tane vatandaş ya bu P K K yüzünden şehit oldu. Ya elhamdülillah onlar şehit oldu. Ama kardeşim geride kalanlar var. Çoluk çocuk var. Ana baba var. Yazık değil mi? Bir daha söylüyorum kardeşim. Kim bu P K K'ya ne kadar destek veriyorsa, ne kadar muhabbet besliyorsa Allah onları kahru perişan eylesin. Amin. Amin ki ne amin yani. Evet, bunları konuşacağız kardeşim. Bunları konuşmamız lazım. Biz bu vatan evladıyız. Biz devletçiyiz kardeşim, devletçiyiz. Biz partici, hükümetçi değiliz. Biz devletin yanındayız. Bugün devlet kimse biz o devletin yanında olmak zorundayız. Devlet olmazsa baş olmaz. Baş olmazsa kardeşim böyle iti köpeği P K K'sı, P Y D'si, FETÖ'sü, DAEŞ'i çöker memlekete. İnşallah dualarımızla, zikirlerimizle bu P K K'nın, P Y D'nin sonunu biz dua ederek getirelim. Biz Allah Celle Celaluhu yalvaralım ki bunların soyu sopu kurusun. Allah Celle Celaluhu İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu'ya da feraset versin. İnşallah o da zaten Murat Karayılan'ı parça parça etmesek bayağı bir ahdetti. Allah Celle Celaluhu ahdini kabul etsin. İnşallah yerine getirmesi için de o ahdini Allah Celle Celaluhu güç versin, kuvvet versin. Allah selamet versin. Evet.